Nasıl düştük bilmem biz bu hallere, yaz görmeden baharımız kışlıyor. Az birazcık dokunulsa tellere, ata evlat birbirini dışlıyor. Hile hurda dersen uçsuz bucaksız, birdenbire parlar otsuz ocaksız. Aklı fikri 2 gram bacaksız, cin olmadan kul çarpmaya başlıyor. Kursağına koyup yetim malını, zehir edip gurebanın balını, halleşmeden bak salını salını, şeytan dostu, şeytan dostu bir de şeytan taşlıyor. Sevgi uçmuş birçoğunun özünden, kem bakışlar çıkar hain gözünden. İpe sapa gelmez sebep yüzünden, karı koca birbirini haşlıyor. Mertim bunlar cehaletin eseri, herkeste var bir nalıncı keseri. Doğru diyen, doğru diyen görülüyor serseri. Medeniyet, medeniyet hayallerde işliyor.